Öncelikle yeni yılınızı kutluyorum. Umarım hepimiz için, bütün dünya için daha sağlıklı, daha huzurlu, daha mutlu, birbirimize daha yakın olabileceğimiz bir yıl geçer. Bugün sizlere biraz bateri hakkında konuşmak istiyordum. Bateri çok güzel bir eşlik çalgısıdır. Hemen hemen bütün tarzlarda kullanılabilen, birden fazla enstrümanın bir araya gelerek anlamlı bütünler oluşturduğu bir çalgıdır. Tekrara dayalı, yani çaldığımız şeyleri tekrarlı sıralı çalarak belirli bir bütün oluştururuz. Şimdi size birkaç örnek göstermek istiyorum bununla alakalı.